Arkadaşlar, bugün Tetris modu oynayacağız. Sizinle eğleneceğinizi düşünüyorum. Tetris. Ha. Şimdi eklentiyi birleştir. Bunlar da diye sorarsanız yeni güncellemede gelen şeyler. Kömürün artık bir anlamı kalmadı çok da. Sadece meşale yapmak için. Çünkü yakıtta ısıtabiliyorsun. Bir tane hayvan görürsem şimdi göstereceğim. Dolandırıldık galiba. He, bu oyun dondu bir an. Niye oyun donuyor? Şimdi 3 tane topladık. 3 tane lazım.
Ya oyunu kapatacağım en sonunda. Şimdi temel aletlerimizi yapma zamanı çünkü bol bol taş lazım. Ha bir de şu köye gitsek önce iyi olur. Şunlar kırınca bir şey geliyor mu? Yok. Hop. Çalıları kırınca geliyor muydu? Yeni başlıyorum da bu. Ateş burcu. Aa, ateş böceği. Ateş böceklerini severim. Bunları toplarım. Bir sürü var. Evimin önüne koyarım. Oyunda neden lag var ya? Biraz kusura bakmayın, lag var. Ama bu kadar lag olması normal değil. Hatta normal ben. Benim oyunum çökmüştü dün. Neyse, temel eşyalarımızı yapmak için 12 taş toplayayım. Lan niye iki tane kazma yapıyorum ben? Ben delirdim. Üf. Neyse ya. Çubuğumuz da kalmadı. Zaten. İleride kedi keseceğiz. Ya şuradaki samanları alabilir miyim lan?
Neyse. Köylülerle ticaret yaparız. Güzel şeyler elde ederiz. Bir tane daha crafting table yap. Ve böyle ne? Taş kılıç ve bir tane daha taş lazım ya. Öf. Şu samanları almak için bir taş lazım. Şuradan böyle bom yaptık. Hadi şu samanları almam lazım. Bundan keskinlik 5 de çıkabilir. Bilmem. Ayazda yürüyen mi? Sen benim işime yarayacaksın la. Sen benim çok işime yarayacaksın. Ayazda yürüyen çıkartman çok iyi. Vallahi ben bu köylüyü hapsederim. Vallahi vallahi belece ayazda yürüyen la. Hiçbir yerde çıkmaması lazım. Köylüden çıktı, çok nadir. Bir kere ondan takas yapmam lazım. Ki respawn olmasın. Şöyle ekmeklerimizi yaptık. Şunu kır. Heh. Şu kütüphaneciyi bir yere hapsetmem lazım. Bakayım ne satıyorum. Ben nasıl alayım? Neyse bunu... Ya şu oyunda bir lag olmasa var ya, elmas set olmuştum. Şimdiye.
Şeker kamışı yok. Adam diyor ki yok 24 kağıdı ben nereden bulayım? Pardon da yani. Etrafta şeker kamışı tek bir tane yok. Alan benden istediği şeye bak ya. Adamın benden istediği şeye bakarsınız artık yani. Neyse biraz daha taş kazmak gerekiyor. Lazım çünkü bakın. Ama respawn olmaması gerekiyor. O ayazda yürüyeni almam gerekiyor yani. Respawn olacak. Ben 24 kağıdı bulmam lazım. Kağıt nereden bulunuyor? Ha şurada azıcık var yani. 24 kağıt ne ya? Abim yani 24 kağıt ne? Aklıma bir fikir geldi. Haritadan kağıt çıkıyordu. Ha ha ha. Haritacı köylü yok. Vallahi. Haritacı köylü yok. Haritacı köylü şey yapmış. Nerede yani? Bu ne? Dolandırıldık ya. Neyse yatalım. Haritacı köylü de satıyor mu? Satıyordu galiba. Sesi bir fullleyelim.
Bu bundullar köylerde neden nasıl çıktı be? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Şeytan ezmeneyim. Vallahi var ya. Abi senden takas yapmaya gerek yok zaten. Lan ileride bir tane daha mı köy var? Ondan demir çıkarsa ben dünyanın en şanslı insanıyım. Bunları geri ekelim ki havuç yeniden böyle beleşe zümrüt olsun. Adamın topraklarından bari şey yapıyoruz. Bir kat. Sen gerçekten şey misin? Ben yemeğim artık havuç. Havuç ve ekmek. Şu karşı adaya gidelim. Belki orası daha güzel bir köydür. Şunlar toprak, ateş böceği istiyorum ben. Lan oha! 1000 tane şeker kamışı var la. Lan buzul da var. Ben nasıl bu kadar şanslıyım ya? Vallahi şanssız kaynıyorum. Ama 24 tane çıkmadı. Buzul köyü bu. Buzul köyünde şimdi şunları alalım. İşe yarar. Sen havuç satıyor musun lan? Adam sen sat. Patates de olur. Patates tarlanda var. Adamsın be sen. Adamsın sen. Seni sevdim bak. Adamsın lan sen.
Emerald. O kütüphaneci köylü bir kere kaybolsun istemiyorum. Demir. Bu kadar fakir bir köy görmedim hayatımda be. Bu ne? Dümdüz dolandırıldık valla. Buzul köyde hiçbir şey yokmuş be. En azından şuradan zırh çıkar. Çok yaşa diyenlere sağ ol. Baktığım her sandıktan bunlar çıkıyorsa iyiymiş. Bundul çıkacak yine değil mi? Yes, bundul çıktı. Zümrüt. Ben şimdi nasıl şey bulacağım? Aha, şuradan da zırh çıksın. Full boş sandık be. Full boş sandık. Ya oyunda bu kadar mı lag olur be? Lag da oynuyor. Lan. Oyun lagdan kasacak. Oyunum çökecek. Sonra da oyunum şunları at at. Bundle. Şu bundle'ları böyle. Hayır ya. 3 tane bundle'ın şunları. Lan YouTube'a gir.
Bugün Minecraft'ta element güçleri satın alıyoruz ve videonun sonunda avatar gücüm olacak.
Lan ananı. Lan ananı abi.
Eğer böyle videoları seviyorsan ve daha fazla
Ne oluyor la?
Lan yanlışlıkla girdim YouTube'a. Ben niye YouTube'a giriyorum yanlışlıkla? Üf. Vallahi yeter ya, yeter. Sana helal etsin. Bunu yapmak istemiyorum. Respawn mı oldun? Yeter ya. Hayır. Respawn mı oldun? Gidip de respawn mı oldun gerçekten? Mal mısın sen ya? Belli ki seni 5000 kere zombi köylüden normal köylüye çevireceğim. Hiçbir işe yaradığın yok ya. Hiçbir işe yaradığın yok. Gerçek söylüyorum. Hiçbir işe yaradığın yok gerçekten. Hiçbir işe yaradığın yok sen. Senin. Satmayı bırakmış. Püh. Ben ayazda yürüyen için şimdi kaç saat uğraşacağım? Geri zekalı. Bir daha köylülerle takas yapmayacağım ya. Bu ne bok gibi şey veriyor. Uf ya. Seni var ya ben, seni var ya ben şimdi seni var ya kaç kere işinden döndürürüm. Kaç kere işinden döndürürüm şimdi ben seni var ya. Benden de kaçamazsın. Eşek herif. Ne satıyorsun lan?
Dalga mı geçiyorsun lan sen benimle? Dalga mı geçiyorsun lan sen benimle? Eşşoğlu eşek. İşini sattı ya. Eşşoğlu eşek. Lan sen en kötü büyülü kitabı mı satıyorsun lan? Neyse vurmayayım. Lazım. Hatta al lan bunu. En kötü kitabı bana satıyor gidip de. Mal mıdır nedir ya? Hani mal mıdır nedir? Neyse videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.